Ondan bahsetmiyorum. Benim bahsetmeye çalıştığım şey şu. Siz hayatınızla ilgili hayatınıza vereceğiniz yönle, yeni bir hedef ya da yeni bir yaşamla ilgili bir karar verebilir misiniz?
Elimden geleni yaptım ben.
Yoksa Ali Demir her zaman sizi bir şekilde manipüle edip kendi yanına mı çeker?
Gittim her yer düzenimi bozuyor, takip ediyor. Onlara da karışmıyor. Kafama karışmıyor.
Yani eninde sonunda Burcu size dönmek zorunda mı Ali Demir?
Şimdi öyle bir dünya yok efendim. Ama sizin vermiş olduğunuz bir söz imzanız var. Ben artık bazı şeyleri kendisine de söylemek istiyorum.
Şeye bakmıyor Esra'ya. Burcu kıskanıyormuş.
Fazla yaklaşmayın. Ha.
Zaten kendiniz de söylediniz.
Yüzüne bakmıyor.
Kendisi de kabul etti değil mi efendim? Ben süratle bir an evvel tamam ben gene gelir giderim, gene kendisine sahip çıkarım, gene hastanede hiç eksik etmem. Tamam mı? Bu böyle oldu, böyle olmaya da aynen.
Yani hastanede de rahat yok.
Aday.
Öyle mi?
Şimdi Esra Hanım'a söz verdim mi? Söz verdim.
O derece yani.
Esra Hanım da söz verdi mi bize? Verdi. Takdirimi size bırakıyorum. Devlet hastanesine de yatışını istiyorum.
Hı. Kendin yat bence ilk.
O zaman sağlıklı bir karar verelim. Dinle. Bak sen benim başımın tacısın değil mi?
Deli ya. Şimdi arkadaşlar ben gene bir şey aldım. Ne yapayım? Çare bulmaya çalışıyorum. Kendine sakızımı çıkarayım. Şimdi arkadaşlar, of her yerim kaşınıyor. Şimdi arkadaşlar, niye kaşınıyor? Çünkü iyi kolajen içiyorum. O da kaşıntı yapıyor büyük ihtimal. Şimdi saçımı neyle boyadım onu söyleyeceğim. Saçımı neyle boyadım? Bekleyin. Evet, saç şampuanıyla, saç boya şampuanı. Ne yapıyorum? Elime biraz alıyorum. Suyun altında böyle şöyle şöyle yapıyorum. Sonra işte eldivenle yediriyorum. Bunun eksi yanı şunu koymazsanız şöyle akıyor. <laughs> Bunun dışında gerçekten yedirmesi, yani beyazları kapatması çok zor saç şu şampuanla. Bunun dışında iyi yanı da şu, sanırım Hint kınası gibi. Mesela yeni saçlar okey. Nasıl diyeyim? Yeni saçlar beyaz çıkıyor tabii ki de ama eski saçlar aynen kalıyor siyah. Tamam. Yani birazcık akabilir. Hani minnacık belki hani kahveye dönen yerler olabilir. Şimdi arkadaşlar Radix diye bir saç çıkaran şampuan, solüsyon aldım. Neydi? Losyon aldım. Anti-hair losyon. Anti-hair mı? Saç dökülmesine karşı gibi bir şey mi demek istemiş? Şimdi benim saçım yanık. Bakın nasıl yanık hem de. İnanılmaz yanık. Taranmıyor.
Bakalım bunu diplerine yapacağız. Niye taranmıyor? Yandığı için, 10 kere boyadığım için. Kuruyken çok güzel görünüyor. O ayrı bir şey. Şimdi bunun aynı zamanda saçın bu arada PRP yaptırmıştım. İnanılmaz iyi gelmişti. Taranıyordu. Sonra üstüne Hint kınası yaptım. Eski, çok eski herhalde pazardan aldım. Gene kupkuru yaptı saçlarımı. Allah kahretsin. Bu da çözüm olmasa gene PRP yaptırmak zorundayım. Şimdi çok az, yani bu kadar küçük beklemiyordum. Şöyle ananı sikeyim. Bu ne ya? <laughs> Ha. Çok küçük bir şey. Ay, biz istiyoruz ki her şey şey olsun tabii, çok olsun ucuza, ama ülke bok götürdüğü için her anlamda her şey pahalı. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Böyle böyle. Şimdi diplerine yapıyorum mu acaba? Bozuk geldi. Çok güzel. Şans işte. Ne yapacağız? Ha, şurası açılacak. Pardon. Ananız. Heh. Sıkılıyor mu? Ben anlamadım. Ha, sıkılıyor arkadaşlar. Sıktığımda bir sanki yanma gibi bir şey mi hissettim ya da hissetmemiş de olabilirim. Anlamadım. Bu şekilde su gibi gördüğünüz gibi saç çıkarıyormuş. Bebek saçları uzatıyor gibi bir şeyler birazcık uzaktan okudum. Tırnağım çok. Bildiğiniz su gibi. Şöyle her yerine yapacağım. Açıkçası ben 2000 değil 6000 vermek istemiyorum. Çünkü 3-4 seans 8000 hatta PRP yaptırmıştım ama ilk seansta hiçbir şekilde saç çıkarmıyor. Sadece böyle parlatıyor, güzelleştiriyor saçı ama dökülmeyi de bayağı bir azaltıyor. Ama onun dışında saç çıkartmadı. Para vermek yerine bunu aldım. Bakalım göreceğiz. Ay nasıl yanık saçlarım. Yok, biberiye değil. Radix. Bakalım. Çok güzel yorumlar var. Ama Trendyol'a pek inanmaz oldum ben. Çünkü yorumlar iyiyse büyük ihtimal kötü çıkıyor ürün. Bir boka yaramıyor genelde ya da az yarıyor. Çok yapmak istiyorum. Özellikle şuralarımı. Diplerine iyice yediriyorum. Saçı parlattığı falan da söyleniliyor. O yüzden elime alıp şöyle yapacağım ya da böyle yapacağım.
Haklısın ama boş ver. Neydi o şarkı ya? Tüm acılar bir yere kadar. Neydi ya şarkı? <laughs> Arkadaşlar yetmez. Ama tabii bokunu çıkarmayalım, sonra işime yaramayacak. Şöyle güzelcik çıkarsın bakalım saçlarımızı. Madem çok iyiymiş. Her yere. <laughs> Her yere yapacağım. Gerekirse bir tane daha alırım. Haklısın boş ver, her şey bir yere kadar. Nasıl bir şey? Şimdi şöyle yedirdik. Radix. Evet, göreceğiz bakalım Radix bir boka yarayacak mı arkadaşlar? Haklısın boş ver, her şey bir yere kadar. Nasıl o şarkı ya? Yaşanacaksa yaşanacak, ayrılıklar, mutsuzluklar. Tüm acılar bir yere kadar. Haklısın boş ver, her şey bir yere kadar. Tamam. Yapmayacağım daha. Tamam, bokunu çıkardım. Bu arada biliyorsunuz ürünlerden bir tanesi de buydu. Radix. Ondan sonra cığıma. Ama Radix nereden çıktı? The Cell. Çok iyi sonuç almadım. Yani %100 bir koltuk altı kararmamı geçirmedi gördüğünüz gibi. O yüzden maalesef önermiyorum kendisini. Haklısın boş ver, her şey bir yere kadar. Anam belim. Arkadaşlar eğileceğim diye belim koptu. Şurada durun gari. Saçımı tarayayım. Çok merak ediyorum. Çok yorum var. İşte inanılmaz saç çıkartıyor gibi göreceğiz. Ay nasıl yakmışım saçımı ya. Bakın.
Gene birazcık kendine geldi, çok az. Az önceki halini gördüğünüz böyle daha böyle böyleydi. Şimdi Radix'i yaptık ya, çok az, en azından minnacık bir etkisi oldu. Sanki, ya da bana öyle geliyor yani. Şu önümde durmasın arkadaşlar. Sürekli sıkıyorum. Az kaldı. Zaten küçücük bir şey. Hava çok sıcak, Antalya burası. Şöyle yedirelim. Evet. Saçımı da az önce boyadım. Şununla. Evet. Avantajlarını ve dezavantajlarını anlattım. Yapması, yani beyazları benim yok da babamın beyazlarını çok zor kapatıyor. Fakat şöyle hani saç boyası yaptığımızda babama bembeyaz gene oluyor. Hani daha sonra, ama bunda olmuyor arkadaşlar. Yeni çıkanlar sadece beyaz oluyor. Kalıcı bir etki yaratıyor bu. Uf, çok kötü yanmış. Zaten yanmasaydı ben gene kızılla boyayacaktım. Sonra gene siyah, kızıl, siyah, kızıl, siyah yapacaktım. En son yandı, kurtulduk. Ama bu sefer de yandı yani. Şimdi kurutsam arkadaşlar böyle olmuyor tabii de. Islakken çok zor. Yanık çünkü. Gene PRP yaptırayım bari saçlarıma ya. Neyse, kanalı kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar tabii ki de hemen çıkmayacağı için sonuçları izleyeceğiz ve göreceğiz beraber. Şunun haline bakın. Olmayacak böyle, ben kurutuyorum. Bye bye. Kapatamadım.